Aşağıda verilen iyonik bileşiklerden hangisi birbirinin izoelektroniği olan iyon çifti içerir? Arkadaşlar öncelikle izoelektronik ne demekti onu hatırlayalım. Elektron konfigürasyonları aynı. Eğer elektron konfigürasyonları aynı olursa o zaman izoelektroniktir diyoruz. Ancak burada da şöyle bir ayrım yapıp kolaylık sağlıyoruz. Proton sayısı 20'ye eşit veya 20'den küçük olan elementlerin elektron konfigürasyonları zaten otomatik olarak aynı. Yani 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Buraya kadar istisnai bir durum olmadığı için proton sayısı 20 veya 20'den küçük olanlarda direkt elektron sayısı aynıysa izoelektroniktir diyebiliyoruz. Ancak proton sayısı 20'nin üzerine çıkarsa bu sefer 3D dahil oluyor. Yani bu sefer ne olmuş oldu? B grupları işin içine girmiş oldu. Bu yüzden proton sayısı 20'den büyükse konfigürasyona bakmak zorundayız. Proton sayısı 20'ye eşit veya küçükse elektron sayısına direkt bakıp kıyaslamak bizim için yeterli. Bize verdiği elementler arkadaşlar bakın hepsinin proton sayısı 20'nin altında. Bu yüzden direkt elektron sayılarını kıyaslamak bizim için yeterli. Şimdi lityuma baktığınız zaman 2,1 şeklinde açılır. 1A grubu artı 1 değerli kalır. Azot 2,5 şeklinde açılır. 5A grubudur. Artı 5 eksi 3 aralığındaki değerleri alabilir. Burası 2,6, 6A grubu artı 6 eksi 2 aralığındaki tüm değerleri alabilir. Burası 2,7 ancak flor sadece eksi 1 değerli kalıyor. Sodyum 2,8,1 şeklinde açılır. Yani artı 1 değerli kalır 1A grubunda olduğu için. Burası 2,8,2 2A grubunda olduğu için artı 2 değerli kalır. Burası 2,8,5 5A grubunda olduğu için artı 5 eksi 3 aralığındaki tüm değerleri alabilir. Burası 2,8,6 6A grubu olduğu için artı 6 eksi 2 aralığındaki tüm değerleri alır. Burası ise 2, 8, 8, 1 1A grubunda yani sadece artı 1 değerlik alabiliyor. Şimdi bu durumda baktığınızda lityum artı 1, flor eksi 1 ve proton sayısı da 9'a 3'ü yazdık. Arkadaşlar iyon yükü ile elektron sayısının toplamı proton sayısını bize veriyor. Şimdi bu yüzden elektron sayısı bakın 2'ye 10 yazdım ki 10 eksi 1 9, 2 artı 1 3. Bu durumda elektron sayıları farklı geldiği için izoelektronik değildir. Burada sodyum artı 1 değerli kalıyor. Bakın buradaki 3 fosfordan gelmiş. Fosfor eksi 3 değerli kalmış. Bu da çaprazlamadan geliyor. Bileşikleri çaprazlarken arkadaşlar yüklerini sağ alt köşelerine çapraz bir şekilde mutlak değer ile yazıyoruz. Bu yüzden buradaki 3 fosfordan gelmiş. Sodyum 11, bir elektronu verdi 10. Yani 10 artı 1 11 oldu. Fosfor 15, o zaman burası da 18 ve elektron sayıları farklı geldi.
Burada sodyum artı 1. Bakın bu 2 kükürtten geldiği için burası da eksi 2. Şimdi burası de değişken değerli kalabiliyor dediğimiz için kaç değerli kaldığını bileşiğe bakarak söylüyoruz. Buranın 10 elektronu var. Buranın 18 elektronu var. Bu durumda elektron sayıları farklı olduğu için izoelektronik değildir. Potasyum artı 1 değerli kalır. 19. O zaman burası 18 oldu. Oksijen de arkadaşlar bakın eksi 2 değerli kalmış ve 8 protonu var. 10 elektronu oldu. Elektron sayıları farklı olduğu için izoelektronik değil. Şurası için bakın bu 2 buradan geldi ki zaten magnezyum 2A grubunda olduğu için artı 2 değerli kalacak dedik. Ve 12 protonu var. Azot ise şuradaki 3 azottan geldi. Eksi 3 ve azotun proton sayısı 7 olduğu için 10 elektronu olmuş oldu. Bakın ne oldu? Elektron sayılarımız aynı. Bu durumda bu iyon çiftleri izoelektroniktir diyeceğiz. Cevabımız E seçeneği gelir.